Bu videoda size neden tuvalete böyle şeyler koymanız gerektiğini ve o zaman tam olarak ne olduğunu gösteriyorum. Bu nedenle videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çünkü bunlar geleneksel deterjan bölmeleridir ve bunlar aslında tuvaleti temizlemek için de mükemmeldir. İçindekiler sayesinde tuvaletteki idrar kirecini, kireç tortularını ve diğer kirleri çok kolay bir şekilde temizleyebilirsiniz. Bunun için nasıl ilerlemeniz gerekiyor? Şimdi bu videoda size gösteriyorum. Bu deterjan kutularından bir tanesini alıp tuvalete atıyorsunuz ve şimdi çözünmeye başlayana kadar biraz beklemeniz gerekiyor ve sonra deterjanı burada tuvalete salıyor. Bu birkaç dakika sürebilir, ancak bir kez olduğunda tuvalet fırçasını alabilir ve tuvaletteki her şeyi gerçekten güzel bir şekilde silmeye başlayabilirsiniz. Daha sonra köpürmeye başladığını ve gerçekten güzel bir taze kokunun etrafa yayılmaya başladığını hemen fark edeceksiniz. Çünkü temizleme gücüne ek olarak, doğal olarak çok güzel ve taze kokması gibi ikinci bir avantajı da var. Böylece artık tuvaleti klozet fırçasıyla gerçekten çok güzel bir şekilde silebilir ve bir kez tamamen temizleyebilirsiniz. Böylece tuvaletteki tüm kirler gerçekten temizlenir. Bununla işiniz bittiğinde bir kez daha sifonu çekersiniz ve böyle bir deterjan bölmesi sayesinde tuvalet zaten tekrar temizlenir. Her şeyi bu nedenle kesinlikle bir kez deneyin. Şimdi küçük ama dahiyane bir numarayla tuvaletinizi jantın altını nasıl gerçekten temizleyebileceğinizi de öğrenmek istiyorsanız, bu noktada size bağlantısını verdiğim videoyu mutlaka izleyin. Çünkü orada sana her şeyin nasıl çalıştığını gösteriyorum. Videoyu beğendiyseniz, bir baş parmak için gerçekten mutlu olurum ve yeni videoları kaçırmamak için bu kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.